Oh oh oh, ızgaralarda pişti. Etler de hazır böyle. Et kavurma, gözleme, çaylar ve biz.
Mangal mı yapalım diyor.
Izgara yapalım. Ay şey yapalım abla. Abi saç kavurma. Güzelce dürüm.
Evet arkadaşlar, şimdi huzurun kalbine geliyoruz. Neden huzur? Şimdi size bir yer göstereceğim. Burada önce bir helva yapıyoruz şöyle.
Huzurun kaynağı.
Evet. Şimdi asıl bize huzur veren yer neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir vişne ağacı var. Şurada gördüğünüz gibi. Normal bir ağaç. Ağacın üstüne böyle yukarıya büyük bir tane makara koymuşlar. Yani elektrik kablolarının sarıldığı büyük bir makara koymuşlar. Şimdi makarada ne var? Şöyle bir çıkayım bakalım. Üste merdivenlerden çıkıyoruz. Evet. Çıktık çıktık çıktık. Evet sevgili takipçilerimiz, gördüğünüz gibi bakın burada üstünü böyle çadırla örtmüşler yağmur yağmamak için. Çok rahat iki kişi üç kişi burada yatabilecek halde arkadaşlar. Bu ağacın içine çıkıyoruz ve burada işte huzur dediğim yer bu. Evet sevgili arkadaşlar, böyle ağacın başında iki kişi üç kişi çok rahatlıkla yatabiliyor. Kurttan, kuştan, herhangi bir şeyden, yabani hayvanlardan korunmak için böyle ağacın başında ev var değerli arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Çok rahatlıkla üç kişinin yatabileceği genişlikte bir alan. Ee, aynen e, gözetleme kulesi gibi muhteşem bir yer olmuş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Havadar, böyle temiz havada uyumak için burası muhteşem değerli arkadaşlar. Gerçekten harika bir yer. Şöyle e, bakın etrafı gözetleme kulesi gibi üstten böyle bakıyoruz. Şöyle iniyoruz şimdi aşağıya doğru. <laughs> Abi huzurun adresi burası. <laughs> Ustam yazın yatıyor mu burada?
Yatıyorlar.
Vallahi o muhteşem.
Ya olamam. Niyetlerimi odaya kırıyor.
Üç kişi üç kişi rahat sığar buraya.
Abi döşekler konuyor oraya.
He.
Üçlü pürüz var bizim.
Heh.
Onu çekiyorlar oraya. Diğerinin kıyılarına.
Oh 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 tamam.
Rampa da yapıyorlar.
Evet.
Yazın geç oluyor da burada duruyorlar, gitmiyorlar.
Muhteşem.
Ya güzel oluyor.
Temiz hava.
Bunun altında köz az mı iyi mi?
Hı?
Köz iyi mi bunun altında az mı? Bilmiyoruz tabii da.
Evet.
Biz anlamayız. Yani aslında kocası çoksa biliyoruz.
İnan bilgimiz yok ve.
Bu da bilgi. Ha? Yapmıyoruz. Çok azsa kocası çoksa biz bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Hayır hayır.
O ne yenge?
Bu şey biraz yağı fazla geliyor ya.
O da irmik ya.
He.
Onu aldırmak için birazcık üstüne ekliyorsun.
Evet, helvalar karıldı.
Abla var ya, bu havanın güzelliği benim oğlumun şansı değil mi? Çok güzel. Dünya şimdi. Süper. Yağmasın inşallah.
İyi de gözün ileride kal.
Olur.
Şey işte o.
Sünnet hazırlıkları devam ediyor köyde. <laughs> Evet. <laughs> Çocuklar oynuyorlar.
<laughs> Geç.
Hadi bakalım.
En güzel yukarıda kalsın gene.
Evet.
Değil mi?
Kızımız helva yapıyor. <laughs>
İhaleyi bize bırak. Nereye gidecek abla? <laughs>
İstanbul'dan gelmiş.
Evet.
Kütahya'da helva yapıyor.
Ayağımın tozuyla hem de gelir gelmez.
Evet.
Becerebiliyor mu bari?
Oluyor oluyor. Güzel oluyor.
Daha, daha sonra yedireceğiz galiba.
Karıştırıyor ama.
Vallahi.
Evet.
Diyor.
Değil mi?
<laughs>
Dibi tutmasın diye. Ağzı ben soğuma bu.
Tutmasın diye. Evet, sanki tutacak gibi, evet.
Köylü güzeli. <laughs> Çorum güzeli.
Çorum güzeli. Evet.
Çorumlu musun?
Çorumluyum.
Cidden misin?
Evet.
Kütahyalı değilsin yani.
Değilim maalesef.
Ana! <laughs> Vallahi Kütahyalı sanıyoruz ya.
<laughs>
Mustafa abi
<laughs>
Araya kaynamıştım ben ne güzel.
milli
Öyle.
Çaktırmıyordum.
Mustafa abi milletimiz şef.
Öyle mi? Ha.
Ablamı gelin verdik biz buraya.
Öyle mi oldu? Ha.
Yıldız Hanım.
Siz şimdi Çorum'dan İstanbul'da oturuyorsunuz ama
Bunun kardeşi.
Evet.
Çorumlusunuz asıl yani.
Evet, aslen Çorumluyuz.
Bunun, bunun kardeşi.
Ha.
Evet, ablam oluyor.
Evet.
Ablamı size gelin verdik işte.
Evet, evet, evet. Tamam, süper.
Valla katılaştı bak.
<laughs> Tamam.
Benden bu kadar.
Mustafa abi, Mustafa abi orada çay veremiyorum artık, burada vereyim.
Ya. Bakın bir kız Özlem bunları beklesek hemen zoba buba getiriyor bunlar ya. Aslı baba.
Kim, bizim mi onlar? Bizim insanlar mı?
Hı hı, hadi bakalım.
Şeker abla hazırlıklı geliyor zaten.
Ha. Öyle mi?
Çekerek geliyor.
Ha, tamam. <laughs>
Hemen az kaldı elime. Hemen yuka mı olacak? Tamam yap verem. Yuka çabuk pişer.
Gel Ülker Hanım gel. Ganimet var burada gel. <laughs>
Kız sopa yok, oklava var ellerinde. Ay ana.
Ne yok? Ne istediniz size? Bereket olsun.
Habibe Hanım
Selamünaleyküm.
Ha?
dağıttınız mı?
Dağıttık.
Bitirdiniz mi?
Bitiremedik.
Bitiremediniz mi?
Çok yorulduk, bitiremedik.
<laughs>
Neler yapıyorlar?
Otlu yapıyoruz, yufkalı yapıyoruz.
Orada çay veremiyorum. Burada çay vereyim artık.
Ye ustam yebiyor. Bakan bir tuzuna yağına bak. Olmuş mu yani?
Ama biraz çok
Şu sıcaktan yiyeceğim ya.
He? Sıcaktan ye.
Yenge.
Al kızım. Al kızım.
Yenge aşağı mahalleyle yukarı mahalle kaldı.
Hayatım vereyim mi sana da? Sıcak.
Ay hemen alayım bir tane.
He.
Hemen çeyirini koy.
Bir tane bana çok kenarını vermişsin.
Siz neredesiniz ya?
Dudağım acıyor ya.
Ay Allah'ım.
Şeye de mi gittiniz? Bu bizim mahalle Kepez.
Onu verir misin?
Ana bunu da veremiyor.
Nasıl, beğendiniz mi? Olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel oldu.
Var canım da istiyordu
Elinize sağlık.
<laughs> Canım da istiyor.
zaten.
<laughs> Afiyet olsun o zaman. <laughs> Afiyet olsun o zaman.
Bir dağıttık böyle ama. Bir kişiye beş altı tane veriyoruz.
Yoksa içinden çıkamaz.
Niye?
Melek. Neye beş altı tane veriyorsun?
Sen yedin mi? Sen şunu ver, sen şunu yedin.
Yemedim. Yerim ben, daha çıkıyor bir taraftan.
Bunu hem yapacaksın hem yiyeceksin.
Yeriz yani. He, aynen.
Sıcak sıcak ayakta Özlem, sizin mahallede hiç kimse yok herhalde.
Aynen aynen. Sen yemedin. Sabahtan beri açsın. Gel biraz ye.
Evet açım.
Hadi geç şuraya.
Çok yoruldum, çok susadım.
Bak tansiyonun düşecek. Yarın oynayamayacaksın bak. Heh, yarın erik dalı oynayacaksın.
Tabii.
Erik dalı mı oynar, goruk dalı mı?
Artık vişne dalı mı oyna?
Neyse.
Ben de videoyu paylaşalım mı diye anlıyorum.
Hayır hayır. Videoyu paylaşırız ya.
Ben de videoyu Olur.
Sen açsın bu sabahta yeme.
Ee, yemedi.
Çok al biraz.
Tamam sen ye.
Heh, senin kız yufka. Daha, daha bak orada sallanıyor. Gel buraya. Melek. Bak sana yufka geldi. Abo kız ne yiyorsunuz siz böyle? Ne yiyorsunuz siz böyle?
Aa! Gözleme.
Ana.
Oldu.
Çok güzel mi? Beğendiniz mi? Sen de yap. Ah ah ah.
Annem bana yapacak.
Bundan keyiflerine bak ya maşallah ya. He?
Şunların keyfine bak.
Şuna bak abi ya, şuna bak. Dağda yaylada böyle çocuklar hamak keyfi.
İnşallah düşmez abi.
İnşallah düşmezsiniz yani. He?
Dallar kopmaz değil mi?
He?
Dallar kopmaz.
Kopmaz kopmaz, sağlam. Dalı kırmadıktan sonra bir şey olmaz. <laughs>
Güzel yok. Şey yapacak.
Düzen kazan hepsi olacak.
Değil mi ya? Adamlar burada ya. Ne istiyorsanız getiriverin.
Getiriyoruz zaten. Çabuk çabuk varıp geliyoruz Allah'ın izniyle.
Olmadı mı yenge? Altına taş mı koyayım? He?
Kırıktım niye eğriliyor sağa sola da.
Tabii. Siz etini attınız. Etini attınız.
Et görmedik daha.
Et içeride Şahin abi.
Öyle mi?
Tabii hemen koltuğun üstündeydi.
Et de yiyecekler.
Şey, et koltuğun üstünde.
Var.
Koltuğun altı tamamen bitti de.
Tamam.
Evet.
Tunay, Tunay diyor ki ben diyor Kara Şerif'le halledeceğim diyor. Kara Şerif'le halledeceğim diyor.
Buyuranlardan
biri var çıktı bizim yanımıza bakar diyor.
Ana ana bize yardım yok.
Zeynep.
Kayma
Nereye gittik?
Eee okula bak kapatın.
Çünkü bizim mangalcımız Mustafa abi.
Vallahi bilmiyorum.
Helva batarken çektiğinden giden bana atversen
O zaman gitmeyecek. Bizi bak dedim burada.
Ben hiç çekemedim ya.
Ben hiç çekemedim.
Uğraşmadık. Sen haberi var.
Niye o? Helvayı mı?
Ha, çevire çevire değil mi? Bilmiyorum.
He.
Çekemedik demiyor.
Şahin abiden isteyeceksiniz artık.
Eh.
Sizden isterler artık diyorum.
Evet evet. Ee, aynen aynen aynen. Ee, aynen.
Bunu vereyim mi ana?
Ne samimisin vallahi. Anne diyor ya. <laughs>
Efendim abla?
Veriyorum.
Nasılsın gülüm? Günün nasıl geçiyor?
Dolu dolu çok güzel geçiyor.
Teşekkür ederim yardım ettiğiniz için.
Hatice abla bunu götürür müsün?
Ha, elma hazır mı? Hazır mı elma ver.
Götür canım.
Tereyağını da sürüyoruz şimdi. Oh. Sıcak.
Oklava mı? Abi ver oklavayı.
Maşallah maşallah.
Kız ayağını
Abi iki tane taş koy ver.
Yani. Hiç.
Ne istiyorsunuz?
Koşturduk o kadar. Ay ben tereyağı almayı bana mı yapıyorsun onu?
Sana mı yapayım? Dur ben dur bakayım yemedi. Hatice yarı yarıya.
Tereyağlı istiyordum.
Yıldız çok acıkmıştı. Verin bir ya.
Yıldız'ı bir doyuralım. Ondan sonra sıra bize gelsin.
Şöyle. Ah Yıldız o senin tamam. Al Hatice. Onu kocam bölüyor Yıldız.
Bir tane olsun. Sen bana bir parça tereyağı al da.
Daha ben yemedim ya.
Bize en son değil mi?
Al o zaman.
Şaka yapıyorum.
Ben yedim bir parça.
Yok daha olsun. Aa, al nasipler.
Yeriz yeriz abi.
Ama.
Yeriz biz.
Senin nasibin.
Şahin abi de yemedi.
Yeriz yeriz daha yeriz.
Abla.
Sıkıntı yok, yeriz.
Sıcak koyma.
Ama biz de yemedik.
Daha başladık, yeni başladık. Yemedik biz daha yani. Ha, yiyeceğiz, hem pişiririz hem yeriz. Yok ben tereyağı yemem. Yağ üstüne sürüyorlar, sıkıntı yok yani. İçi çiçek yağı yani. Ha, ondan.
Ben yedim abi.
Tamam.
Anne ben yağlı bir şey istiyorum.
Tere, al sana ben ne yapayım? Tereyağı dürüm yapayım ya. Al.
Ben olsun bir de.
Sen ne istiyorsun?
Yok paylaştılar.
Sade mi? Sade mi istiyorsun?
Ben yağlı
Ne istiyorsun abla?
Tuğlaları kosa koymaz.
Olur diyorsun, olur.
Tamam bekle. Geldikçe vereceğim şimdi.
Duvarın dibinde taşlar var. Bak şeyin direğin dibinde.
Hayır, üçü de sade yiyeceğiz deyince benim paylaşmak zorunda kaldı.
Çay koyalım mı istiyor musunuz?
Çay içelim.
İçelim değil mi birer
İçelim, çay içelim.
Siz çay katalım mı diyordunuz değil mi?
Çay, çay var mı? Çay dedin mi tamam yani. <laughs> Çay varsa hayat durur yani.
Değil mi?
Aynen.
Dış çekim çok sessizdi. Çeker misin?
Plato, plato yaptık oraya. <laughs> Dış çekim platosu.
Dış çekim. Dış çekim.
Dış çekim platosu yaptı Ülker Hanım.
Oo çok güzel.
Şöyle.
Fotoğraflarımızı toplu bir şekilde oraya çekelim.
Yer var mı? Saçta yer var.
Var var ama sacı ayarlı bir.
Ama tel daha asılı orada.
Ha burada.
Abi bir kenara alsana.
Aha, et mi geldi?
Bu çok kalın da.
Et de geldi. Oh.
Hadi bak zor yetişiyor.
Oo. Çay var, çay.
Ana şunu inceltsin inşallah. Ben inceltirim.
Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak ya. Çay bir taraftan, mangal bir taraftan, otlu bir de bir taraftan. Cennete düştük galiba ya.
Abi abla saç kavurma yapan mı?
Abi benim her günü güzel.
Bu ne et abi?
Hiçbir fikrim yok.
Ha, dana eti galiba.
Dana etine benziyor.
Evet. Soran
Abi abla saç kavurma yapan mı?
İstediğinizi yapın Mustafa abi.
Abi ne ne eti bu?
Ama bence kasaptan geldi. Dana etidir.
Dana etidir değil mi? He, tamam.
Dana eti bu.
Kavurma iyi olur abi.
Ha, düve kesmişler. Yeni düve kesmişler.
Düve mi kesmişler? He.
Evet. Aha.
Düve, düve kestiler. Dün kestiler daha onu dün.
Hayır hayır. Dana. Dana.
Dana dana. Koyun değil.
Ne, ne yapıyoruz?
Bence sert olur.
Mangal mı yapam diyor.
Hadi hazır da var mı?
Abi şu yufkayı veren de.
Hatice sen mangal mı yapam diyor.
Izgara yapalım. Ay şey yapalım abla. Abi saç kavurma.
Bence.
Ben saç kavurma taraftarıyım da.
Ben de çünkü sert olur.
Bu kadar pişiyor çünkü.
Ben yemiyorum. Siz istediğiniz gibi yapın.
Ben de şöyle diye düşünüyorum. Şimdi saç kavurma iki saat doğrayacaksın edeceksin ya. Bunu hemen atarsın çünkü insanlar gözü bile karnını doyuracaklar.
Aa, boş yapıyor.
İyi.
Birer parça alırlar.
Senin kız beni hemen tanıdı.
İyi o zaman mangal yapalım.
Aynen hiç uğraşma. Çünkü onu doğrayacaksın edeceksin.
Bıçak.
Ana
Ben çayımı alayım.
Bana değmiyor bir şey. Elma benimkinden bak.
Buyurun. Çay isteyen var mı?
Var.
Çaylar.
Buyurun.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Melekçim kızımın bak bunu vereceğim.
Tamam.
Ona güzelce dürüm yap.
Evet. Afiyet olsun.
Kız benim çayımı getir. Melek benim çayımı getir önce.
Yıldız bunu verdiğimde şey dürüm yapıversene çocuklara. Yağla domates dürüm yapıver.
Ne böyle yapıyoruz ustam?
Sopayı da yaktık içeride.
Pişmesi için.
Pişmesi daha kolay olsun diye.
Evet, içi pişmesi için.
Hangisini vereyim sana? Kuplu kupsuz.
Evet.
Daha benim börek pişti.
Tamam sen börek. Senin börek. Hadi abla vereyim ben. Şekeri şurada şeker.
Melek de vardı. Ben Mustafa abi almış onu.
Küp şekerleri attık ya Tuna iyi geldi.
Bana yağlı.
Oo, çok güzel bir şey. Hadi yetiştirin.
Şey Yıldız bunu dürüm yapsana Mehlika'yla şeyi.
Kabarıyorlar bak. Özlem. Kabarıyorlar ama.
Yarına.
Domates de koy.
Ana sen de
iki üç. Afiyet olsun.
Melek şeker getir.
Oh oh oh, ızgaralarda pişti. Etler de hazır böyle. Saç kavurma da mı yapacaksın ustam?
Yok yok.
Yağlı pez isteyen var mı?
Pişenlere soğumasın diye.
He, oraya alacaksın soğumasın diye yani. Süpersin usta. Et kavurma, gözleme, çaylar ve biz. Ana kız bunlar da burada açıyorlar. Ana kız değil de anne diyor.
Abi iki tane odun atıver.
Görümce bunlar ikisi.
Elti.
Elti.
Elti, elti ile görümcenin farkı ne oluyor?
Sizde mi yoksa sen mi kendin mi öyle diyorsun? Sizde mi öyle söyleniyor?
Hayır. Eltiyiz. Hayır ben öyle söylüyorum.
Elti ne oluyor ya? Ben çözemedim.
Elti iki oğlan kardeşim.
Heh.
Eşleri elti oluyor.
Görümce ne oluyor? Ha o.
Görümce de e, gelinin şey damadın kız kardeşi oluyor.
Eşinin kardeşi oluyor. Kardeşi oluyor.
Vallahi bunca yaşa geldim bir türlü çözemedim ben bu işi ya.
Boş ver çözme.
Boş ver, çözme zaten diyorsun.
Ölen bir şey değil.
<laughs> Aynen çözme diyorsun zaten. <laughs> Bitirdin galiba, az kaldı değil mi? Var mı daha? Hmm. Öyle mi? <laughs>
Kahvaltı yapmasaymış ben de aynısını dedim.
Yapmasaydık bize sürprizi nasıl yapardın acaba? Gerçi o da var.
Doğru. Yukarı gitsin duman şöyle.
Abla abla şunu kattım ama.
Ha iyi oldu bak.
Çay içmek isteyen bardak var burada. Anne kağıt bardak.
Tamam içeceğiz inşallah.
Ablalara verelim mi?
Evet, güzel çekti hem.
Ha ayağıcık babacık. Sıkı sıkı.
Yukarı çıktı hem.
Ha, güzel oldu.
Yani güzel çekti yani.
Allah'ım büyüm bu hava
Dur şunlardan vuruverim.
Nasıl kabardı öyle o ya?
Yakın bir de.
Bir şey yok ki içinde.
Oo.
Bunun altına odun açıyorum ben işte.
Oo.
Onun altında söz kalmadı.
Hadi ya, kaçırdık mı?
Bak siz
Ee, kaçırdık desene.
ekmeklere.
Sürün gari burada tereyağı sürün üstüne.
Bunlara yağ sürecek.
Tereyağı yiyecek varsa sürün gari.
Biraz, biraz gibi.
Tereyağı sür, yiyecek varsa sürün.
Kim yiyecekse söylesin ona göre hemen.
Ha, ekmeği yapma.
Sürün sürün tereyağı.
Yıldız çocuklara Yıldız. Çocuklar yola, yola çıkmasın ya. Çağır.
Yolda kimse yok ya abi.
Arabadan geçiyor da.
Öyle mi? Heh, sür, ga- sür gari tereyağını. Heh.
Çünkü
O, heh. Aferin. Sür sür sür. Heh. İşte bu olay budur.
Bunu sana vereyim mi?
Bak bir yağ sürecek olanlar.
Kim ister bunu?
Hemen sıcak sıcak.
Vallahi çok sıcak.
Oh oh oh. Oh.
Bana hemen verin.
Yok gayet güzel oldu. Bol tereyağlı
Hemen ye bunu sen.
Heh, ye gari. <laughs> Ye gari ye.
Ile Özlem ablanın
Helvadan bir sıcak.
Çekil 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 çekil. Al et onu.
Kollarımız yandı dönene kadar.
Videoyu gör.
Ellerim
Kim Yiyelim onu.
çekti bizi? Allah'ım.
İşte
Bezin içinde elim yandı.
Ekmek isteyen var mı tereyağlı ekmek?